Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle katil kim oynayacağız. Başladı şu anda oyun. Şimdi kim katil abi? Gördüm, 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 gördüm. Bu adam değil. Aha, aha, aha. Kız, kız abi, kız. Kaç, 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 kaç. Kaç. Ya. Vallahi çok fena oldu. Oh. Hangi kız? Aha bu kız. Arkadaşlar bir de bunlar arkadaş. Niye vurmuyorlar birbirlerine? Başka adam kalmadı. Adam adam. Sadece o kaldı. Aa. Bundan başka kişi kalmamış. Oh, zaten bir katil olsam öldüreceğim de. Victory. Kazandı. Şimdi hangi haritaya gidelim? Şimdi şöyle. Arkadaşlar bir de ben eskiden bu oyunu biliyordum. O yüzden biraz bu oyunu biliyorum. Ama çok sadece bu oyunun saklanma yerlerini biliyorum. Şurada da gizli bölge var arkadaşlar. Şöyle giriyorsunuz. Aa, gösteremedim. Ye of. Yine iyiyim. Bir de arkadaşlar oyunda şey de açabiliyorsunuz. Şarkı da açabiliyorsunuz.
This audio is made supers.
Aa, kazandık. Adamlar şarkı açıyor arkadaşlar. Bazı kişiler böyle falan şeyden alıyorlar. Buraya ortadakine gelin beyler. Yes. Şimdi arkadaşlar ben size gizli bölgeyi göstereyim. Tabii gösterebilirsem. Şuradan şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle geçiyorsunuz. Ve burada da bir şey, Aha geçti ya. Bir gösteremedim. Neyim? İyiyim. Oha. Imposter'ım. Yeah. Yani katilim. Şimdi gel gel. Kanka sen oraya sıkıştın. Şimdi o oradan çıkamayacak arkadaşlar ve benim ışığıma yakalanacak dedim. Aa çıktım. Ne oluyor ya? Adamlar saçma sapan şarkı açıyorlar. O adamı ben bir öldüreyim de.
Я рад знакомству в галактике. В иерархии пониже будем бесконечно молоды.
Kim katil beyler?
Лица, лица, скрытые страницы в книге глубоко в темнице. Птица, ворон, ворон, смерть, темнота в темнице, ждица. Я вдохнул весь этот мир и что вам слышно, я вдохнул то, что вам слышно, с корабля бежали мыши.
Şimdi
Я вдохнул весь этот дым и выдохнул то, что вам слышно. Я вдохнул то, что вам слышно, бас носила сразу крышу. Я вдохнул весь этот
arkadaşlar şöyle gidelim.
вдохнул то, что ты слышишь, мысли умерли, родились, слились, те, кто сильно злились, на планету злость разлили.
Şöyle.
Обессили, они
Şuradan gidip öldürebilirsem şunları. Bir.
всегда там находилась. Когда не стану знамениты, поджигайте, побеждайте, победите хитрые.
Ben değilim beyler. Hiç zannetmeyin yani. Hemen şöyle gideyim. Şunu ben bir öldüreyim. Çünkü gıcık oldum şuna.
Painted corpse. If you log this, I'll fucking slash your throat.
Sen kaşınıyorsun. Eyvah, Şerif vuracak. Vuracak dedim. Abi. Abi vurma bana ya. Oba. Of, ölürsün öyle. Ya abi ya. Bunlar nasıl vuruyor ya? Bir de otur. Heh, tam oldu. Benim param kaç? Ha, 422 TL'm var. Neyse şunu kapat. Koş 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 koş.
Aha. Arkadaşlar bu haritada da bir öyle bir şeyler var. Burada katilin kim olduğunu gösteren bir makine var. Onu şimdi göstereceğim. İyiyim, kaç. İyilerdenim. İyiyim demiştim. Kaç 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 kaç. Şimdi şöyle bir benim bir de arkadaşlar burada ben şimdi onu göstermeyeyim çünkü öleceğim. Sonraki videoda onları da göstereceğim arkadaşlar. Of. Katil mi? Aha şerif mi? Aha arkadaşlar burada bir tane gizli bölge var. Şimdi kimmiş katil? Ha. Şimdi aynı haritaya beyler. Hadi ortadakine gidelim hadi. Ben burada bayağı bir çok saklanma yerleri biliyorum arkadaşlar. Hop. Şimdi. Aha. İşte benim göstereceğim yer burasıydı arkadaşlar. Buradan böyle geliyorsunuz arkadaşlar orada. İyi olduğumu biliyordum zaten. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Ve buraya saklanıyorsunuz. Sizde oturma şeyi varsa böyle ve buradan ayarlayarak oturabilirsiniz. O adam tahmin ettiğim gibi. Aynen. Ama kimin katil olduğunu şu anda belli değil. Of vurdu. Kesin şerif vurdu. Arkadaşlar son turdu bu. Bugün şimdi. Arkadaşlar Sevdik. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Son bu bölüme devam ettirilmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın ve.